Hazırsan ustam? Hazır, hazır. Bu gün sizlerle Minecraft 8-ci bölüm oynayacağıq və indi giririk Minecraft 8-ci bölüm oynamağa. Bir dünya geldi. Burada yatak cesaret olsun. Sonra da videomuzu ya rahat rahat evimizi videomuzda çek. O Panagames'in sezon finalı oldu. Ayın 5'i Tez ayın 5'i Sezon finalından çıkacak. kanalıma abone olursanız sevinirim. YouTube'a abone olursanız benim yani sayfalar 4 tane sayfam var. dört tane ayda abone olursanız sevinirim. Yorum yazmayı unutmayın dostlar. İnşallah 9 abunəyə gəlmişik. İnşallah 9-dan da çıxıb çox-çox abunələr olmaq. Yaxşı şeydir. Yəni abunəmiz çox olacaq. Reklamdan sonra görüşdə davam edərik. Sağ ol. olarak mesajı yanlış sonra videomuz kurtarır. Belen Evet hadi.

Bunu da hazır edelim. Dostlar sağ olun, salamat kalın. Videomu izlemeyi unutmayın. Sağ olun, salamat kalın.